Hakemle ilgili konuşmayı doğru bulmamama rağmen bunu eleştiri için söylemiyorum. Takdir haklarını seyircinin de baskısıyla kısmen rakibe kullandığını düşünüyorum. Hatta bu konuda da serzenişlerim oldu. Arkasında da penaltı oldu. Penaltıyı ben görmedim. Hala da görmedim ama söyleyenlerin penaltı olmadığı söyleniyor. Penaltı da olabilir. Daha sonra penaltı, kırmızı. Yani Türkiye'nin en iyi hakemi bu hakem. Burada önemli olan VAR sistemiyle hep eleştirili öyle yapıyor. Ben bunu ilk daha VAR çıktığı zaman VAR'ı tartışmayı durdurmak için eğer uygulayacaksak kişiler tartışılmaya, niyet sorgulamaya gelir. O yüzden asıl tehlike odur yani. Çünkü diğerinde hata oldu der, geçiştirirsiniz. Bunda bu kadar teknolojinin olduğu, bilimi koyduğum bir yerde tartışılır. Bunu bize lehimize veya aleyhimize. Çünkü herkes konuşuyor, herkes maçlarda. Ben de bugün bir şey söylesem kendi baktığım açıdan, pencereden haklarımı söylerim. Aynı şeyi rakipler de aynı şeyi söyler. Genelde öyle konuşuluyor. Herkes kendisine yapılan hataları söylüyor ama kendisine yapılan, lehine yapılan hataları hiç söylemiyor. Onun için tartışmayı bu tarafa getirmeden hakemlerin dışarıda rahat gezebileceği, arkadaşımız olabileceği ama sahadaki verdiği kararlarla hiç kimseye taraflı olmayacağı bir düzenin olmasında yarar var. Bunu hissettiğim zaman zaten sorun olmaz hakemler konusu. Diğer taraftan ikinci soru neydi?
Geri dönüş hocam.
Geri dönüşüyle ilgili bizim bir şey yaptığımız yok yani. Daha önce de oldu bunlar. Futbolda buna hataya yer yok. Şimdi bugün öyle hatalar yaptık ki topu kaybettik. Rakip gol atabilirdi. Mert devreye girdi. Daha sonra da biz yaptık. Onlara hata yaptırdık. Gol alındı. Sonra 1-0'dan 2-0 yapabilirlerdi penaltıda. Yine orada da hata yaptık. Gedson galiba kaybetti. Gereksiz. Atak yapacağını, topu çıkarsa atak yapacağı döndü. Penaltı pozisyonu bir oyuncu kaybettik. Burada önemli olan bu şartlar oluştuğu zaman bile pes etmemektir. İşinizi iyi yapmaktır. Beşiktaş'ın en büyük kazancı bu. Ben hep bunu oyunculara anlatmaya çalışıyorum. Yani kazanmak sonuç almak değildir sadece. Oyunu doğru oynamaktır. Bugün 10 kişiye rağmen enerjisini boşa harcamayan, hiçbir şeyle etkilenmeden kendi içinde sadece oyuna odaklanan oyuncuların iyi niyetle, samimiyetle aynı duyguyu paylaşarak oynamasından geldi ki bir iki tanesini dinledim. 10 kişi kalınca işte çok daha fazla koşmamız gerekiyordu. Niye 11 kişiyken koşmuyorsunuz da 10 kişiyken koşuyorsunuz? Onu da anlamıyorum ben. Bizim <laughs> oyuncular için söylüyorum. Futbolda enteresan yani futbolcu sahaya çıktığı zaman %100'ünü verecek. Yeteneğini, gücünü gösterecek. Bu da bu sahaya gelen seyirciye bir saygıdır. Çünkü futbol güzel oynanmalıdır. Bugün maç gidebilirdi. Maç döndü lehimize. Daha sonra da seyircinin kendi takımına olumsuz tezahüratı, yani oyun kopmaları oldu, bizim lehimize oldu. Belki daha fazla gol yiyebilirdik. Ben de her an çekiniyordum yani. Çünkü öyle tehlikeler de oldu. Çünkü rakip bizi bunalttı. Biz de yorulduk son dönemde ama hep ayakta kaldık. Onun için Beşiktaş'ın geleceği bu doğruları sürdürülebilir hale getirmesidir. Onu yaptığımızda kendiliğinden her şey gelir. Ama üstümüzde iki takımda, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da İyi durumdalar. Yani bakmayın bugünkü sonuca. İyi oyuncuları, iyi bir kadrosu, iyi bir camia. Aynı şekilde Galatasaray şu anda önde ama biz de iyi bir takımız, iyi bir camiayız. Bu camiaya uygun olmak istiyoruz. Kaybettiğimiz puanları geri getiremeyiz ama bunda gelecekteki puanları alabilmek için daha çok çalışmamız gerekiyor. Kırılma anı çok oldu da onun için bir tanesini bulmak doğru değil. Yani şimdi sakatlanan bir Tayyip'in çıkması, hemen anında Veli'nin girmesi, bizim top kaybedip rakibin pozisyon, bizim pozisyon bulup kaçırmamız, Mert'in kurtarması, Altay'ın kurtarması, hep bunlar kırılma anı. Ama 1-0'dan sonra 2-0, 10 kişi kalmak olsaydı daha zor olabilirdi. Onun için dedim ki skor ne olursa olsun belki o penaltının kaçmış olması da bir avantaj olabilir. Fenerbahçe zaten 14. penaltıyı attı galiba. 2 tane kaçırdı, 12 tanesini attı bildiğim kadarıyla. Bu kadar penaltıyı atan bir takım, gol yapan takımın bugün atmaması belki bizim iyi niyetle, samimiyetle, sahada dirençli ve inançlı oynamamızın Allah'ın takdiridir. Bazen şans da yardım edebiliyor. Öyle oldu ama ondan sonraki oyuna baktığımız zaman ne yaptığını bilen, hiç panik yapmayan, ayağa paslarla çıkmaya çalışan bir takımdık. Goller geldikçe de zaten kırılmalar kendiliğinden geldi. Diğer sorunuz? İkincisi.
Cenk Tosun'la ilgili hocam.
Cenk Tosun, işte az evvel onun örnek vermeye çalıştım. Tayyip'le ilgili. Çok ağır sakatlıklar geçti. Bu Mert için de geçerli. Yani Tayyip'in örneğidir. Uzun yıllar, 1-2 seneden fazla ve Avrupa'ya giderken Beşiktaş'a çok kazandırarak gitti. Tekrar kendi kulübüne döndü. Hem Beşiktaş'a iyi geldi, hem Beşiktaş'ın ona ihtiyacı var, hem de onun Beşiktaş'a ihtiyacı vardı. Şu anda daha iyi durumda ama ben bundan önceki birkaç maçta eksik buluyordum onu. Bugün daha çok koştu, daha çok çalışmalı. Çünkü Abu da yükselen bir değer, o da idmansızdı. Bizim kayıplarımız olduğu Karagümrük, Sivas, Antalya maçlarında bu sıkıntılarımız vardı. Şimdi onu daha iyi yaptığımızı düşünüyorum. Forvet'te şimdi 4 tane oyuncu iyi görünüyor. Mülakata gelirse 5 olacak. Dolayısıyla Cenk irdelenmesi gereken bir oyuncu. Yani açıkta oynatıyorum. Geriye çok yardım etti, koştu, baskı yaptı, top kazandı. Santrafor'a gidip ön direkte topla buluşup gol atması ona yakışan oyuncu yeteneklerinin karşılığı olan bir olaydı. Tabii orada Redmond'un attığı orta, onu görmesi, Aboubakar'ın birbirini tamamlaması. Yani üçü ikinci yarıda tam düşündüğüm gibi oynadılar. Fazlasıyla iyiydiler. Onun için Cenk'i de tebrik ediyorum. Şimdi yani başlangıçta çok aceleyle alınan, tartışılmayan, nasıl bir karar alınırsa alsın yine tartışılacağı ama tartışılmadan aldığı zaman niyet sorgulamasına giden bir olay oldu. Şimdi de alınsa bir karar yine tartışılacak. Onun için benim ona, bana sorarsa fikrimi söylerim ama burada federasyon karar vermeli. Aynı şehirden iki takımdan biri oynuyor, diğeri oynamıyorsa ben bunların hepsini çöpe atarım.
Bana bir futbol adamı soruyorsanız. Hepsi devam etseydi o zaman. Yani bir takım oynuyor. Yani çok tartışacak konular var. Bunları tartışıp da federasyonu suçlamak için söylemiyorum. Bugün kişilerin duygularıyla veya o günkü aklına geldiğiyle aldığınız kararlar o kişiye de zarar verir. Çünkü yarın başka bir taraf, yani bir işi yaparken bir taraftan çektiniz mi diğer taraf bozulur. Bütününe bakmak lazım. Yani bu olay olduğu için söylüyorum onu. O yüzden yani bizim orada beklentimiz başından itibaren hak etmediğim bir şeyi almak doğru değil. Onu demiyoruz. Ama başkasının da hak etmeden aldığı bir şey oluyorsa o zaman da bir haksızlık var. Yani siz adaleti herkes için istemelisiniz. Kendinize istediğiniz zaman menfaatinizi istemiş olursunuz. Ama bunun doğrusunu bazen birinin canı az yanar, birinin çok yanar. İlk günü, ikinci günü, üçüncü günü bir karar alınıyorsa o çok sağlıklı değil. Niyet sorgulanmaya başlar. Aradan geçen süre tartışılıyorsa daha da kötü. O zaman daha da kötü olur. O yüzden yoksa ve bugün de alınacak karar gelecek yıllarla ilgili olması lazım birçok konuda. Yani buradaki benim söyleyecek bir şeyim yok. Ben takımla ilgili kadro yapıyorum, onu yapıyorum ama futbol adamı olarak bana sorduğunuz zaman bunu birinin hakkını alalım diye hemen orada hemen diğer takım mesela bir takım haksızlığa uğradı veya bu konuda kendine zarar gelen bir şey varsa ona karşı olduğunu söylüyor. Öyle doğru değil yani, böyle bir şeyi ben yapacak halde değilim. Öyle de bir yetkim yok. Ama örneklerini verdim birkaç defa. Çok acele, ortak kararla, tartışmayla. Şimdi en son konuşulduğunda işte şu kadar takım, bu da doğru değil. Yani takımlara bırakılacak bir şey değil bu. Herkesin fikri olur ama aklı selim doğru bir karar alınır, uygulanırdı. Benim de söylememi istiyorsun. Şimdi adaletli değil desem ortalık karışacak. Adaletli desem taraflı olacağım. Adalet kime göre, neye göre? Ama adaletin olmadığı yerde huzur olmaz, özgürlük olmaz, rahatlık olmaz. Hepimiz kendi içimizde o adaleti, vicdan diyelim biraz da ona, ortaya koymamız lazım. Bugünkü maça baktım mesela, önümde bir taç oldu. Bana göre benim lehime, ben adaletsizliği görürsem onu, tam tersinde aleyhime olduğu zaman da başka türlü konuşursam ben zaten normal değilim. Benim adalet istemem de doğru değil. Yani yanlışlardan adalet istenmez. Kendi menfaatine göre değil. Doğruları ortaya koyup özverili. Şu anda öyle bir durum yok. Ona %100 katılıyorum. Yani ben, herkes kendi menfaatini düşünerek hareket ediyor. Adaleti de orada süs olarak kullanıyor. Şimdi çok büyük bir camiadayım ben. Beşiktaş camiası başarı istiyor ve güzel oyun istiyor. Hak ettiği oyunu karşılığında almak istiyor. Oyuncular için de bizim için de böylesine maç büyük bir maçtı. Onlar için de sahada kendini gösterme şansı vardı. Ve 10 kişi kalıp burada geriye düştükten sonra bir tepki koymaları gerekir. O tepkiyi koydular. Ben çıkmadan önce kazanmak diyedim. Kazanacağız, kazanmalıyız diye yazdığımda onlar kazanmayı sonuç üzerinden düşündüler ama ben kazanmayı oyun üzerinden düşündüm ve oyun olarak kazandık. Yani bugün oyunun sahibi de başrolü de Beşiktaş'tı.
Fenerbahçe kötü müydü? Zaman zaman iyiydi. Dediğim gibi skor da değişebilirdi. Bu bizim için önemliydi. Dolayısıyla bugünkü benim değişikliğim ne yaparsam yapayım, eğer oyuncu buna cevap veriyorsa o zaman doğrudur. Yani risk aldığım doğru. Almak durumundaydı. Çünkü gitti maç gidiyorsa o hamleyi daha iyi yapmamız gerekiyordu. Alex'le Salih'i bıraktım orada daha sonraki bölümde. Ama ilerideki 3 oyuncu da çok iyi çalıştı. Yani Redmond da hem geriye geldi, Cenk de, Aboubakar da geri hem de hücuma gitti. Böyle bir oyunda 4 tane de forvet oynatırsın. Yeter ki öyle, ama bazen 4 tane oyuncu koyarsın öne, hiçbir şey yaramaz. Yani forveti koymak yerine, ama bugün düşündüğümüz senaryo içinde oldu ki biz bir Tayyip'in gitmesi ki çabuk hareketli bir oyuncu olarak ki ısınmadan Veli'yi koyduk. Veli de kaybettik, Necip'i koyduk. Yani stoperimiz bitti bize. Şimdi stoper, yani elimizdeki stoperler bitti. Bir hamle daha ya Berkay'ı alacaktık. Başka da şansımız o da orta sahaydı. Yani bütün bu olumsuzluklara rağmen gelen sonuç oyuncularda bir özgüven için destek olacağını düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkür ederim. İyi akşamlar.